Çukur Hamam'da veya Yüksel'in Hamam'da. Çalgıcılar orada. İçki var. İçkiler göbek taşının üzerinde. Her şey orada biterdi. Ondan sonra herkes düğüne. Oyun hepsi var efendim. Düğün olduğu için herkes oynuyor. Kafayı bulan çıkıp oynuyor. Göbek taşının dışarısında. Göbek taşında çalgıcılar vardı. Veya dışarıda olursa çalgıcılar dışarıda da dışarıda herkes çıkıp oynuyordu. Peştemal'da. Şortu olan şortlar. Çukur Hamam Çarşı Camii'nin yanındaki yerde şimdi yıktılar. Bazı ama soğuk mezeler içkiyle beraber. Genelde lokantalara gidilirdi. Eskiden güzel lokantalarımız vardı Biga'da. Oraya gidip orada yemek yenirdi. Ondan sonra düğüne giderlerdi. Düğünden sonra da herkes dağılırdı. Davul zurnayla hep beraber düğüne. Tabii eski abilerimiz hepsi önlerde. Biz ufak olduğumuz için arkalarda giderdik. Ama çok güzel bir alay vardı, düğün alayı.
Yaşa gidelim yaşa.
Ona yıllarca kul oldum da kıyıp genç yaşıma bırakıp gitti o çapkın.